Herkese merhaba arkadaşlar. Dosya işlemlerinde metin belgesine veri yazdırmayı göstereceğim. Hemen başlayalım. File diyorum. Göstericimin adı dosya olsun. Dosyaya alan ismi ve yerini belirtiyorum. Dosya eşittir öncelikle fopen diyerek çift slash içinde storage emulated sıfır documents ne olsun? Metin yazma nokta txt olsun. Virgül ne yapacağız biz? Yazdıracağız W ile. Burada patc C char'dan geliyor, karakterden geliyor, tek karakterlik olarak. A diyorum, virgül, nereye yazsın? Dosyaya yazsın. Patc diyorum. Slash n dosyada bir satır aşağı insin. F paths var. Buradaki S string'den geliyor metin olarak. Bu bir metindir. Virgül nereye yazsın? Dosyaya yazsın. Çalıştıralım. Öncelikle şunu düzeltelim. Bir sıkıntı yok. Evet, çalıştı. Dokümentlere giriyorum. Metin yazma nokta txt açıyorum. A bu bir metindir. Bu şekilde.